Gireyim. Muhtemelen öleceğim. Bir komik bir şey çıkar belki. Hadi bakayım.
Oğlum komik bir şey daha demin çıktı. Onu, onu koyacaktın ya. Kemal abinin içinden geçtik.
Bu Kemal abi, Ali abinin silahına benziyor bu.
<laughs>
Niye acı? Bende mi var bir tek o silah? Sende var ya.
Abi şu şimagı falan at ya. dört K gitsin.
Ha. Ne bileyim ya.
<clears throat>
Neyse B T'ler iş yapar.
Sen yaklaş tren garına.
Fa Safa sever öyle şekilli şüküllü şeyler.
Aa bak benzin çatışması.
Aha.
Ben öleceğim herhalde benzinlikte.
Ya benzini boş versen tren garına gideceksin ya.
Benzinlik diyorum ya, tren garı sıkıntı olmasın. Baksana çatıştılar.
Yani trenden başka çıkışın saçma.
Trene binen, trene binen olur bence.
Trenden başka çıkış.
Bence tren, ay ya tren sıkıntı olabilir.
Aa orada orada herif var.
Tam kaç.
Yok kaçmayacağım canım. Mecbur çatışmayacak mıyım abi?
Yani trenle çıkacağım diyorsan tamam. Yoksa aşağı götüreceğiz seni.
Ya öleyim ya, çok önemli değil.
O zaman at çantanı, ağırlık yapma.
Aha.
O zaman çantası çık.
Safa da var ya, Endurance'ı elit gibi koşuyor.
Raider gelmiş olabilir trenle.
Bir şeyler geldi belli kesin Onur.
At bomba bir ses mes duyalım.
Ne oluyor lan?
Sana mıydı?
Yani bana değildi ama.
Contact diyor, sana yapıştırıyor Raider'lar.
Aha ha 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 ha.
Sen bomba at, bunlar bir kaçışsın, bir sürü bombam var, hafifle. Yapıştır. Bak bunlar Lab Raider işte, aynı şeyler.
Bu Raider mı bu ölen?
Güzel tabii canım, tabii. Lab'dekilerle aynısı bunlar.
Alarm, alarm açılınca geliyor.
At bomba at bomba.
Oha!
Bomba at. Hah, bak daha var. Aynı lab'dekilerle aynı, ona göre oyna. Yani çantanı at da fight'la istiyorsan. Görüyor la.
Neydi? X X mi?
X X mi? Ha evet evet. At bombanı ya uzağa uzağa. Kol staminan yok ya bak, ondan da gitmiyor bombaları. Göremiyorum tam aşağıya ama. At oraya bomba. Bir tane daha gidiyordu arkasından.
Aha gördüm.
İki tane daha var. Senin suyun var mı? İçiyorsun sürekli ama bak dikkat et.
Var var var.
Bunlar seni soldan koşturur mu? Ben de onu düşünüyorum. Oha geliyor. Yanında. Bir tane daha var.
Öldüm ama görev bitti.
Güzel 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 geçmiş olsun. Raider Farmer sağdan sıkıyor.
Bombayı bitirdin mi?
Gördüm onu.
Çantanı at abi. Başka birini mi gördü? Trenden geliyor olabilir. Dikkat et. Bravo. Bravo.
Ne yapacağız Onur şimdi?
İyi, X P aldı. Lootla hepsini kanka.
Ya dikkat edeceksin. Yani istersen at çantanı lootla bu Raider'ları.
Çantayla direkt lootlayayım işte.
Ama işte ağırsın ya ondan diyorum. Bir, bir iki tanesini lootla, meydandakilere çantayla gitme bence. Sağda vurduğunu lootlasaydın.
Şu çantayı şuraya atayım Onur.
İşte ondan diyorum da şimdi çanta çıkar çıkmaz.
Bence şöyle yapalım. Tamam mı?
Aynen aynen. Çantanın içini buraya at. Tren kaç dakika kala gidiyordu beyler?
beş.
beş değil.
Başka Raider olabilir.
Geldikten beş dakika sonra gidiyor.
Vallahi Onur ölürsem ölürüm, çok da umurumda.
Şarjörünü al hemen. O, o rigi al, rigi al. Armor ne var bunda? Armor ne var ona bak.
Yok.
Yok tamam. Rigi al abi. Gereksiz pistol mistol alma bak, yerin sıkıntı olur. Kaskları at içine onun. Onun içine kaskları at. At kaskları içine. Tamam. Diğer Raider'lara hemen diğer Raider'lara. Daha M P P V'm var ona göre.
Bunu da soyayım mı?
Ee, şarjörünü al aynen. Su-, susturucusunu al. Holo'yu al. Tamam. Şarjörü de aldıysan tamam. Abi Trooper'la rig'i giy. Taktaki çantayı al. Trooper'la rig'i giy. Taktaki çantayı al. Rig'i doldur istersen. Taktaki sığdırmak için rig'i doldur. Çantandaki rig'i altı B T'yi.
Aa kap düştü.
Ya! Yapma be.
Bu her düşme bize ne kadar kaybettirecek?
iki üç dakika.
<clears throat> Trop bir dakika, Trooper'ı giyeceğim.
Çantanda vardı ya kahverengi rig.
Evet.
Onu da giyeceksin.
Oğlum taktiki aşağı alamam ki.
Taktaki
Ne kadar yer açacağım?
abi ça-, çantandakileri kahverengi rige doldurabilirsin. Kahverengi rigin içi boş ya çantandaki.
Ha tamam, okey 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 okey. Taktiki aşağıya alacağım. Adamın çelik yeleğiyle şeyini giyeceğim.
Adamın yeleği değil, senin çantandaki yeleği giyeceksin.
Tamam, onun yeleğini alacağım.
Aynen.
Çelik yeleği giyeceğim. Okey. M P V P, ay M P V diyorum, o ortaki tarafta kaldı. Kasklı yeleği giyeceğim. Şu an hepsini çözdüm de çıka- çıkamayacağız ki Onur.
Çıkamayız.
İşte çıkabilir miyiz onu düşünüyorum ben de.
Çıkamayız.
Abi adama niye loot yaptın?
Of.
Zaten server sıkıntılı.
Backend error verdi ya.
Gittin ya.
Aa giriyor. Ben bence bunu lootlayıp çıkayım Onur.
Tamam çık abi.
Tabii yetişirsek.
M P P V kaldı arkada. O zaman nasıl sar onu düşünüyorum. M P P V'miz var arkada. Trooper'ı giysen. Taktekle M P P V'yi de çantaya alsan olur bu iş.
Ya şu an bir on dakika daha olsa her türlü lootlarız da.
<laughs>
Çıkamayız.
Düşüyorsun işte ya.
Vallahi eziyet oldu ya.
Abi chat'i okuyorum da chat yıkılmış.
Aynen. Kaç X P verir ki o kadar Raider'a? Bunlar bildiğin Lab Raider'ı lan.
Evet H S gitseydi çok güzel X P verirdi. H S ise bayağı iyi X P alırsın.
<clears throat> Onur.
Şimdi trenin çuf çuf sesini duyacağız. Efendim abi.
Sağlam girelim şu rezerve de herkesi öldürelim birader. Alalım şu hıncımızı ya.
Abi beş kişi mümkün değil zaten ölmeden çıkmak da. Girelim ama ya.
Hayır yani beş kişi değil. beş kişi girdik bir kişi çıkıyor.
Abi.
Ya beş kişi girelim iki kişi çıksın üç kişi
Hmm, hmm.
Bir kere bu dediği şey pingli serverda zaten olmaz.
çıksın ama çıksın yani.
Bak abi. Tek kişi girdikten sonra yanına eklediğin her kişi yüzde elli ölüm riskini arttırır. Ona göre hesap edeceksin.
Ya da ayrı ayrı binaları tutacaksın. Birisi sniper olacak kesinlikle. O bir sürekli info verecek.
Yok abi bu kadar bu kadar konuşarak beş girip beş çıkmam mümkün değil zaten.
Tabii canım, tabii canım, tabii.
Ki, kimse vurmazsa sen birbirini vurursun.
Abi askeri eğitim olması lazım Yasin. O sizin aldığınız eğitim var ya.
Abi ikiye bölüneceğiz ikiye. İkiye bölüneceğiz ikiye.
Aa geldi Onur.
O kadar basit. O kadar basit.
Gitti.
Tren gitmiş mi gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Abi hemen topla, e, alarma koşup geri geleceksin. Yap yapacağın işlemi.
Niye alarma koşacaksın? D ikiden çık.
D ikiye yetişir mi? beş dakika var.
Ya D iki alarma gitmiş gelmişten daha basit ki D iki.
Tamam o zaman. Ağır ya abi, gidemez D ikiye. Yolda şişecek.
Ya alarma gidecek zaten.
Bunda ama çantayı atacak, öyle gidip gelecek.
Alarmı açmaya gidene kadar D ikinin yarısı.
Çantayı açacak, atacak, öyle gidip gelecek. Anladın mı? Abi o bomba kort mort olan yere de şeyi al. E P P V'yi al. Hemen hemen gidiyoruz. Çabuk çabuk oyalanma çok.
M P ha.
Arkadan M P P V'yi de şeylerin içine al işte. İfakla kordun mordun olduğu yere al.
Aynen.
Tamam.
At kord mort at.
Et.
M P P V'yi al. Onu atmasan iyi dedim.
Neyse çok önemli değil ya. Boş ver. Tamam.
Tamam git hemen bunker'ın içine çantanı bırakacağım. Çantasız çıktın ya demin. Deminki oyun çıktığın yere.
Tamam tamam.
Bak çok az kaldı ya. Ucu ucuna belki yetişeceksin ha. Koş koş koş. Hiç kimse yetmemez. Sağdaki sağdaki delik aynen. Git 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 çıkışın içine at çantanı. Alarma koşup geri geleceksin ya. Vallahi bilmiyorum yetişir mi.
Başka yolunuz var mı?
At çantanı, at çantanı, at çantanı. Rigi de at ya.
Çanta.
Rig, ama can yok zaten rigde senin. Koş hadi koş. Allah. Abi durmasana. Yetişemeyeceğiz zaten.
İki kere O'ya bassana bir Safa. Çıkışları bir göstersene bize bir.
Gösterdim. D iki, Bunker Hermet Door, Cliff Desken, Skevlen.
Abi sol çaprazlı git. Sol çaprazlı git. <clears throat> Stamina olsa. Şimdi mavi beyaz olsa yetişmiştim. Hiç durma, devam et. Doluyor zaten.
Doğru gidiyorum değil mi? Hatırladım.
Aynen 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 aynen.
Aa, Kemal abinin o...
Sağdan git. Binaya girme. Sağdan git.
Yok, binaya girmeyeceğim.
Girme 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 aynen.
Girmeyeceğim, girmeyeceğim.
Yani arasından gideceksin arasından. Devam et.
Şöyle değil mi?
Ha, git git git. Zaten alarm kulübesini biliyorsun.
Hadi be, şurası zaman kaybı oldu. Biliyorum. Tekrar aynı yoldan geri mi gideyim?
Tamam.
Daha kısa yolu var mı?
Daha kısa yoldan götüreceğim ben seni. Alarmdan çıkınca bu soldaki binaya gireceksin. Soldaki kapıya. Tamam mı?
Şurada bir tane merdivenli gibi bir şey vardı. Or
Hayır, merdiven değil bak. Bu kapıya gireceğim.
Buraya mı?
Eks- aynen. Buna gireceğim alarmı açtıktan sonra. İçeride bekle, hemen açma. Staminanı doldur. Ondan sonra açacaksın, tamam mı? Staminanı doldur. O kapıya koş. Stamina bir fullensin. Mecbur zaten. Bir stamina da gidemeyeceğim. Yani yapacak bir şey yok.
Açayım mı?
Aç. Koş. Koş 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 koş. Çimenlere çarpma sakın. Koş. Gir o kapıdan. Ya da git devam et. Soldan devam et. Tamam devam et.
Delikten mi?
Aynen. Delik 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 delik.
Sol sağ.
Sol. Dümdüz sol sol sol. Aynen dümdüz. Sağ. Sağ sağ. Aynen. Devam. Sollu hafif. Sol. Aynen. K'ya. K'dan da şeye bunker'a.
İşte bu stamina bizi yetiştirirse yetiştirecek. Kaç dakika var?
Yetişir yetişir bu saatten sonra. İki dakika var, yetişir.
Abi sağlı gitme, gözünü seveyim. Neyse hadi git git. Sollu sollu git, sollu sollu. Aynen. Buradan geç hemen. Aynen. Son bunker'dan çantayı alıp gireceksin biliyorsun.
Ne? Biliyorum.
Son bunker'dan çantayı alıp gireceksin.
Silah alacağız bir de.
Aynen silah çanta gireceksin. <clears throat> Koş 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 koş. Koş sağın. Koş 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 koş.
İnşallah Scape'leri almamış çantayı.
Al sesini. Yok yok yok, al hemen. Al. Koş. Allah kahretmesin seni, staminan bitik. Neyse çıktın çıktın. Al.
Uuu.
Vallahi üstümden böyle kamyon geçmiş gibi oldu ya. <laughs>
Kaç dakika yetiyormuş? dört dakika.
Vallahi dört dakika ama. Üf yani.
Nasıl çık? Ben çıkacağımıza inanmıyordum ha. Ben öldük falan dedim.
<laughs>
Kaç tane Raider bakamadık? iki üç tane bakamadık değil mi?
iki üç tane bakamadın işte. İki tane loot, yarım lootladım.
Onlardan da ne para çıkar ha. Orada bir milyon çıkar. on bin beş yüz X P evet.
İki tane. Yani iki tane yarım lootladım.
Bunlar dördü de Raider değil mi? Karakurt, Lodger Heat, Pantera, Grizzly.
Aynen aynen.
Grizzly Allah cezanı vermeye. Oha ne X P aldık ha. Allah güzeldi.